Konya Büyükşehir Belediyesi'nin toplu ulaşım filosu büyümeye devam ediyor. Son olarak 20 yeni otobüsü daha şehre kazandırdıklarını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, geçtiğimiz Haziran'dan bugüne kadar alınan otobüs sayısının 127'ye yükseldiğini söyledi.
Yani güvenli, konforlu, temiz. Konyalı her şeyin en güzeline layık inşallah.
Türkiye'nin 6. büyük şehrinde toplu ulaşım hizmetlerinin en öncelikli hedeflerinden biri olduğuna vurgu yapan Başkan Altay, coğrafyanın büyüklüğüne rağmen büyük şehirler arasındaki en ucuz toplu ulaşımı sağladıklarını dile getirdi.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'nin en büyük coğrafyasında ve nüfus olarak 6. büyük ilinde hizmet yürütüyoruz. Toplu ulaşım hizmetleri en öncelikli hedeflerimizden birisi. Şu an itibariyle fiyat politikamızla büyük şehirler arasındaki en ucuz toplu ulaşımı sağlıyoruz. Coğrafyanın büyüklüğüne rağmen bu konuda kararlılığımıza devam edeceğiz. Çünkü vatandaşımıza toplu ulaşım ücretleriyle ciddi bir aylık destekte bulunduğumuzu biliyoruz. Geçtiğimiz yıllardan itibaren ucuz fiyat politikamıza inşallah bundan sonra da devam edeceğiz.
Başkan Altay, 2023 yılı için araç filosuna yeni otobüsleri katmak için çalışmalara devam ettiklerini ifade etti.
Bugün itibariyle 20 yeni otobüsü daha hizmete sunuyoruz. 63 milyon bedelle otobüslerimizin finansmanını sağlamış olduk. Böylece toplamda 127 otobüse ve 470 milyon liralık bir satın almayı sağlamış olacağız. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hem ucuz hem de konforlu ulaşım için büyük bir gayret gösteriyoruz. Bundan sonra aynı kararlılık ve azimle devam edeceğiz. İnşallah müjdelerimizi de bundan sonra vermeye devam edeceğiz. Şehrimize hayırlı olsun.